Atletico'ya handikaplı versek. Kod 1. Hoca bakıyor.
Biraz daha çalışıp yüz almalısın bence.
Maşallah maşallah kardeş. Nasıl oluyor hocam ya? Kopya mı çektin lan? Kopya mı çektin doğru söyle. Gizem kalemini verir misin? Gizem kalem var mı ya? Gizem kalemin oluyorum yaz beni Gizem. Hiç mi ekmek yemediniz çekin?
Sabah sabah ne günaydın amına.
Silgi versene ya. İkinci soru lan, ikinci soru ne, ikinci soru ne? Tamam hocam veriyorum hocam bir saniye hocam. Hocam. Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yerim.
Seneye görüşürüz.
Ya nereden buluyorsun bunları? Çok komik. Amına kodu.
Kardeşim tişört nasıl?
Göt gibi amına.
Nasıl olmuş?
Ay Ece çok güzel.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan.
Selam dostum.
Hey dostum ne haber ha?
Lanet olsun.
Temiz çamaşır getirdin mi?
Kilodum burada. Ahmet şu kalem bozuldu da yapabilir misin ya?
Ver bakalım.
Yavaş. Oha! Oha!
Bakın lan aksatma bunu.
Borcumuz ne kadar?
Bence fotoğrafçılıkta önemli olan açı. Evet ya. Sizde ne derler ona? Bazı pozlar sürrealist olmalı mesela.
Lan yavaş kamerayı kıracağım.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Ebesinin amı.
Oğlum tamam kız fotoğrafları çok iyi ona bir sözüm yok da inşallah diğerleri gibi çıkmaz yani.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacağını.
Biz niye piramit yapamamışız lan?
Firavun Ekim'de bitecek diyor ha.
Lan kim siker firavunu?
Ne boka yarayacaksa bunlar?
Zaten hiperaktif o hiperaktif. Falan da hiperaktif. Bunu da zaten amına koyarım.
Neymiş bu? Kargonuz teslim edilmek üzere kuryemize verilmiştir. Gün içerisinde adresinize teslim edilecektir. Güzel.
Cevdet Bey yakalayın geliyor.
Gönder gönder gönder. Öyle vurdum sen misin kargo gönderen? Vur oğlum hadi yok vur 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 bana vur vur vur. Kuruş oğlum kuruş. Süper Atış serbest.
Vur oğlum hadi. Hadi. Hadi oğlum gel.
Geldim böyle kapıyı çaldı. Aa evde kimse yokmuş. Heh geldiniz mi? Ben de sizi bekliyorum. Aa evde miydiniz? Kargonuz var. Buyurun. Bir daha da böyle sabahın köründe kargo falan söyleme tamam mı?
İyi günler, iptalini istediğiniz kredi kartı için aramıştım. 100 TL para puan hediye etsek. Tamam 200 olsun hadi.
Abi kurban olayım kapatma kartı abi, ağzıma sıçarlar yemin ediyorum abi.
Çocuklar şimdi ilişki kağıtlarınızı çıkarın bakalım. Çıkardık hocam.
Abi 1 liran var mı abi be?
Arkadaşlar ben dışarıda internete karşıyım. Zaten evde var. Dışarıda sosyalleşelim değil mi? Popüler kültür insan ilişkilerini çok etkiledi. Pardon şefim, müdür. Wi-Fi şifresi ne ya? <laughs>
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam 3. soruda formül... He hatırladım tamam. Aman ben ne oluyor be?
Yıllarca sizden sakladım.
Neyi?
Saklamak istemedim ama sakladım.
Ya neyi?
Çok saklamak istedim ama.
Ya kardeşim neyi neyi?
Ve en son karar verdim bunu sana.
Ya kardeşim buradayım burada burada.
Birader sen hayırdır?
O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan.
Bak sen!
Kolay gelsin. Geçebilir miyiz içeri?
Arkadaşlar damsız almıyoruz.
Dur şimdi ben hallederim. Birader sen şunu bir al da bizi bir
Birader sen de şunu al da siktir git hadi. Ya başkan paramız var ya, girip eğleneceğiz bir şey yap.
Para varsa başka. Halil Bey anlaşma lütfen.
Hemen. Okuyorum. İçeride kişi başı 500 TL harcayacağıma, güvenlik sebebiyle uygulanacak olan kimyasal hadım işlemine ve bistrodan 1,5 metre uzaklaşmayacağıma, uzaklaştığım takdirde müdahale edilmesini teahhüt eder ve onaylarım.
Böbreğe de yazıyorum.
Yaz parmak bastı geçerli olsun.
Oğlum bunlar harbiden çarpıyor mudur lan?
Lan ya korkutuyorlar bizi ya.
O zaman kardeşin ava çıkartayım sen.
Harbi çarpıyormuş lan. Biz gelemiyoruz. Siz gelin, sınır ver. Çarpıyor.
Pulling out the coupe at the lot.